Al şu parayı yavrum. İhtiyacın olan bir şey vardır, belki üstünde para bulunsun. Sırf para yüzünden ihtiyaçlarını veya almak istediklerini erteleme. Sen bütün vaktini ve enerjini derslerine ver, parayı düşünme.
Bütün vaktini ve enerjini derslerine ayır diyorsun. Ama beni durdurmak için bütün gücünü kullanıyorsun. Kim bilir hangi mabede ne kadar bağış yapmışsındır, adaklar adamışsındır sırf Jagu bu sefer gitmesin diye.
Bunu Mumbai'ye dönmeni istemediğim için mi yaptığımı sanıyorsun?
Değil mi?
Mesele bu olsa oraya gitmene en başından izin vermezdim. Tamam, evden uzak olman beni üzüyor, bunu kabul ediyorum ama ben okumanı istiyorum. Evimin küçük erkeği iyi eğitim alsın, çok başarılı olsun. Sadece sen değil. Oğullarım, Basant ve Byron da iyi eğitim alsın istemiştim. Byron yüksek eğitim almayı çok istemişti aslında. Bu onun hayaliydi. Ama yapayalnızdım. Her şeyin altından tek başıma kalkmak zorundaydım. Ayakta kalmaya çalışıyordum. Haliyle çok fazla paraya ihtiyaç vardı. Önce geçim derdini halletmek zorundaydım. Ama ikisini de bir yere kadar okutabildim. Bu da bir şey. İkisi de okumaya devam ederdi ama imkanımız yoktu. Köy gibi bir yerde yüksek eğitim almak ne mümkün? Ama sonuna kadar okudular. En azından onuncu sınıfı bitirdiler. İmkan olsaydı emin ol Byron, kıymetli baban bugün köyün doktoru olurdu. Evet. Bundan bir gün olsun şüphe etmedim. Sonuçta babasının oğlu o. Sen dedeni bilmezsin, onu hiç tanımadın. Öyle eğitimli biri değildi ama kafası çok iyi çalışırdı. Herkesin akıl aldığı bir adamdı. Çok da iyi biriydi, merhametliydi. Kimseye hayır demez, kimseyi geri çevirmezdi. Kimse de ona hayır demezdi. Bir dediğini iki etmezlerdi. Çalışkan bir adamdı, bana çok iyi baktı.
Yani dedem bir kahramandı diyorsun babaanne. Bu yüzden ondan hep övgüyle bahsediyorsun.
Niçin övmeyeyim? Bunu hak ediyordu. Vefatından sonra bile bu hiç eksilmedi.
Ben dedemi hiç görmedim ama. Haliyle ne kadar abarttığın hakkında da bir fikrim yok tabii.
Bana baksana sen. Bu evde herkesin meziyetini üst üste koysan bile dedenin yarısını edemezler. Bunu unutma. Sen de dedene laf edip durma. Yoksa babaannenin beş kardeşine hesap verirsin. <laughs>
Babaannemin beş kardeşi herkese nasip olmaz ama.
Öyle mi?
Evet.
O zaman senden esirgemeyeyim. Hazır buradayken bol bol tadarsın, kendini şanslı say. <laughs> Al bakalım. <laughs> Canım torunum. Sen böyle kucağıma uzandığın zaman beni alıp geçmişe götürüyorsun. Bu evdeki ilk günlerime, oğullarımın henüz çocuk olduğu o muazzam günlere. Bazen her şey sanki dünmüş gibi geliyor. Rahmetli deden de Bayron'u böyle kucağında uyuturdu hep. O uykuya dalıncaya kadar saçını okşardı. Bana hep ne derdi biliyor musun? Bakkal yani. Ben belki hiç okuyamadım. Ama Bayron mutlaka okuyacak. O en yüksek eğitim alacak. Sadece biz değil, herkes onunla gurur duyacak. Hayat buna izin vermedi maalesef. Bu hayal gerçek olmadı. Dedenin vefatından sonra ben de çok çabaladım ama ben de bu hayali gerçekleştiremedim.
Babaanne, belki de bunun o zaman olması gerekmiyordu. Belki bugün gerçekleşir. Dedemin oğlu olamadı belki ama torunu yakında doktor olacak. Sen beni bugün ne kadar çok seviyorsan, eminim dedem de beni çok severdi. Bu yüzden Mumbai'de okumama izin verdin, öyle değil mi? Dedemin ruhu huzur bulsun diye.
E, tabii ki okumana izin verecektim. Ne sandın? Benim canım torunum. Ben sana baktıkça dedeni görüyorum yavrum. Sen babaannenin göz bebeğisin. Benim bir tanemsin.
Tanrı yolunu açık etsin.
Anandi, burada uyumak bir sorun mu yoksa? Niye kalmıyorsun?
Benim bir sorunum yok Jago. Ama senin var sanırım. Bu yüzden uyumuyorum. Başka bir odada uyumayı tercih ediyorum.
Ben... Ben öyle bir şey demedim. Benim için burada uyuman sorun değil.
Sen beni ne kadar anlıyorsun bilmiyorum. Ama ben seni çok iyi anlıyorum. Haklısın da. Yabancı birinin odanda uyuması sana kendini rahatsız hissettirebilir. Ben de
Kimin odası Anandi? Hangi yabancı? Niye yapıyorsun bunu? Sana bir şey söyledim sadece. Sen de alındın. Sen de biliyorsun. Burası ikimizin odası. Benim için yabancı mısın sen? Ha? Gel. Burada uyuyacaksın. Başka bir yere gitmen gerekmiyor.
Burada uyuyacaksın.
म्हासू भूल हुई काई साजन, भूलिया बारणियो घर आंगण। था बिन चुड़लो ना खणके जी, बाजे ना पायल री रुण झुण। बिसराई मनवार री बातां भूलिया कौल करार जी, ओलियूं थारी आवे सारी रात जी। कागद होवे तो बाँच ल्यूं सा, करम मैं किस तर बाँचूं। बिसराई मनवार री बातां भूलिया कौल करार जी, ओलियूं थारी आवे सारी रात जी। पिव जी मैं थारी बांसुरी जी, थे मारा कृष्ण मुरार।
अधरन की मैं बावरी जी, हर सुर मांगे प्यार।
Bekle biraz Bayron. Ben hemen dönerim.
Ne oldu ki? Her şeyi almadık mı?
Aldık ama en önemli şeyi almayı unutmuşum. Semizotu aklımdan çıkmış. Cagu ile annem çok sever. Hemen gidip alıp geleyim. Bayım, iki demet semizotu istiyorum. Bunu da, bu üçünü sar lütfen.
Tamam. Bir şey bulursam hemen sararım. Ver şunu. Semizotlarını sarmam lazım.
Ama bugünün gazetesi baba.
Dediğimi yap sen. Ver şunu. Müşterilerin semizotlarını saracak bir şey lazım.
İdare eder bayım. Tamamdır.
Şuraya bak. En önemli dediği şeyi yine unuttu. Cagu döndüğünden beri kimsenin aklı başında değil.
Nereye Bayron? Mutfağa mı gidiyorsun? Bir şey mi istedin? Hah?
Hayır anne. Sumitra semizotlarını arabada unuttu da onları götürüyorum.
Aa evet, onları ben istemiştim. Ver bana. Oturduğum yerden hallederim onları. Canım sıkılıyordu zaten.
Sen bilirsin.
Ver bakayım. Anandi neredesin? Bana iki kap bir de bıçak getir. Semizotlarını doğrayacağım. Hmm.
Ha, Moti'nin tezgahından aldığı belli oluyor. Hah? Baksana şunlara. Yarısı bir işe yaramaz. Resmen çöp.
Anandi, sütlük nerede biliyor musun? Ben bulamadım. Bir de sen bak canım.
Git bak sen. Ben hallederim. Sen git. Altı üstü beş dakikalık iş gelinler niçin bir saat halledemiyor anlamak zor. Ama bu yüzüne kadar tanıdık geliyor. Aa, gözlüğüm nerede benim? Kim, kim bu kız? Cagu bekle, buraya gel. Gel buraya.
Ne oldu babaanne?
Kim bu kız? Gözlüksüz yakını göremiyorum artık.
Efendim,
Ne var?
birileri geldi. Küçük gelini görmek istiyorlar.
Anandi'yi mi görmeye gelmişler?
Evet.
İyi günler hanımefendi. Biz yerel basın muhabirleriyiz. Bir haber için buradayız. Mümkünse Anandi'yi görebilir miyiz? Röportaj yapmak istiyoruz.
O Jetsar'da herkesin gururu. Bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Lütfen Anandi ablaya haber verin.
Evet, evet, çağırın.
Evet, evet, ona haber verin.
Lütfen.
Anandi abla, bunlar senin.
Ne oluyor burada? Bu neyin haberi ki cümle alem onu tebrik ediyorsunuz? Bu defa ne yaptı? Bir düğünde ortalığı mı karıştırdı yoksa?
Hayır efendim, bu iyi haber. Yüce Tanrı Anandi'ye büyük bir meziyet bahşetmiş, siz ne olduğunu soruyorsunuz. Rajasthan bölgesi birincisi seçilmek küçük bir şey mi? Anandi, tebrik ederim. Kimin aklına gelirdi bu küçük köyün bir gelini Rajistan'da onuncu sınıflar arasında birinci olsun? Sizi yürekten tebrik ederim.
Ne diyebilirim ki? Fazla söze gerek yok. Gerçekten. Gelininiz hepimize büyük bir gurur yaşattı. Rajasthan genelinde en başarılı onuncu sınıf bizimki. Bu gerçekten bir ilk. Ben de bu güzel haberi dün almıştım. İnanın bana mutluluğumu dile getirecek kelime bulamıyorum. Tek düşünebildiğim buraya gelip Anandi'yi bizzat tebrik etmek oldu. Çiçekler, çocuklar, haberciler hepsi onun için burada. Ama inanın bana hanımefendi, ne yapsak Anandi için az gelir. Gerçekten. Anandi çok büyük bir iş başardı. Çok büyük hanımefendi.
Anandi ablacığım, gazeteler çok büyük fotoğrafını yayınlamışlar. Siz de gördünüz mü?
Aha, hayır canım, biz henüz görmedik. Fotoğrafı yayınlanmış öyle mi?
Evet Bay Bayron, buyurun işte.
Canım, ben seninle hep gurur duydum. Ama bugün beni gerçekten mutlu ettin.
Hiç gerek yok, berhudar ol.
Anandi, izninizle birkaç soru sormak istiyoruz. Bu başarını neye borçlusun? Bize iki dakikanızı ayırabilirsiniz, değil mi?
Evet, elbette, istediğiniz kadar.
Ee, öncelikle bir şeyi çok merak ediyoruz Anandi. Jestar gibi küçük bir köyde yaşamana rağmen Rajasthan bölgesi birincisi seçildin. Ne hissediyorsun? Bize duygularından bahseder misin?
Kesariya Balamu Avo.